Merhaba. Bugün biraz inatlaşma döneminden bahsedelim istiyorum. Çok soru geliyor bu konuda. İnatlaşma dönemi oldukça ilginç bir dönem. Her çocuğun yaklaşık bir buçuk yaşla altı yaş arasında yaşama ihtimali olan bir dönem. Tam olarak da okul öncesi dönemi yıllarını tamamen kapsıyor neredeyse. Burada anne babalar bunun iki yaşta en çok görüldüğünü düşünür ama değildir. Bir buçuk ile birlikte ortaya çıkma ihtimali vardır. üç dört yaşlarda en üst noktalarına ulaşma ihtimali vardır. İnatlaşma döneminin aslında, e, başlangıcı özellikle çocuğun kendi sınırlarını test etmesiyle birlikte ortaya çıkar ve bir yandan da neyi ne kadar yapabileceğini görmek ve yetişkinlerin ona koyabileceği sınırları anlamak için de çeşitli denemeleri yapar. Çocuk için çok çok önemli ama sizin için çok önemsiz konular gibidir genellikle bunlar. İşte çorabımı ben giyecektim, niye sen giydirdin? Kapıyı ben açacaktım, niye sen açtın? Ben onu istemiyordum, bunu istiyordum gibi size çok önemsiz ama onun için çok hayati ve önemli görünen konularda olur bu. Bu davranışları önlemek mümkündür aslında ama inatlaşma ve çocuğun duygu durumunun çok üst bir noktaya varmasından sonra en önemli şey sizin sakin kalmanızdır. Çünkü onun duygu durum regülasyonu bozulduktan sonra siz onunla birlikte o regülasyonu, o düzenlemeyi tekrar sağlayan kişisiniz. Sakinleşmesini sağlayan kişisiniz. O zaman, e, sizin dingin kalmanız çok önemli. Öfkelendiğiniz durumlarda sadece onun duygusunu daha üst bir noktaya tırmandırırsınız. Bir yandan, e, çocuğunuzun duygusunu ifade etmesi için ona yardımcı olabilirsiniz. Bu ne demek? Sen şimdi çok kızdın, o çorabı kendin giymek istiyordun ama ben hemencecik giydiriverdim gibi o anda olan durumu anlatmanız yardımcı olacaktır. Öte yandan e, inatlaşma döneminde sizin e, kazançlı çıkacağınız bir durum yok. Siz inatlaşmamalısınız. Siz inatlaşarak bir şey kazanamazsınız. Çünkü çocuğun zamanı çoktur. Sizin ise pek zamanınız yoktur. Yetişmeniz gereken yerler vardır. Çocuğunuzun yemek yemesi gerekiyordur. Dışarıya çıkılması gerekiyordur gibi pek çok durum söz konusu olabilir. Bazen çocuklar sıkıntıdan, ne yapacağını bilememekten bazı davranışlar geliştirirler. İlgi çekecek etkinlikler sunulduğunda bu tür e, olumsuz davranışlar azalacaktır. Tutturmalar veya İşte normalde, e, yapmayacağını bildiğiniz davranışlar. Diyelim ki siz birisiyle, e, anneannesiyle telefonda konuşuyorsunuz. Çocuğunuz gelip sürekli sizin ilginizi çekmeye çalışıyor. E, biraz, e, sıkıntıyla ve ilgi çekmek için yapılan davranışlar bunlar. Yine çocuğun ilgi alanına ve beceri düzeyine göre bir takım aktiviteler sunabilirsiniz. Ee, çocuğun oyalanmasını sağlayabileceğiniz bir takım aktiviteleri olursa çok daha rahatlıkla bu dönem yönetilebilir. Öte yandan ortamı sadeleştirmek de çok iyi gelir. Bazen etrafta o kadar çok oyuncak, o kadar çok eşya vardır ki çocuk için bu çok fazladır ve onu rahatsız eder aslında bu karmaşıklık. Ee, karmaşıklık da istenmeyen davranışların, e, artmasına neden olur. O yüzden ev ortamı, özellikle de çocuğun odası, çocuğun oyuncaklarını rahatlıkla alabileceği, kolay ulaşabileceği noktalarda olmalı ama sade ve az miktarda oyuncakla, e, etraf düzenlenmelidir. E, aynı şekilde uyku saatleri önemlidir. Rutinlere bağlı kalmak da inatlaşma ve istenmeyen davranışların ortaya çıkmasını önlemede önemli etkiye sahiptir. Rutinleri oluşturmak için her gün aynı biçimde, aynı saatte yatması, s-, yemek saatlerinin benzer saatlerde olması da oldukça önemlidir. Öte yandan genellikle gün içerisinde sizinle oyun oynayabilecekleri bir zamanlarının olması da çok çok önemli. Bu şöyle düşünün, on beş ila yirmi beş dakikalık bir oyun süresi ama sizin başka hiçbir şeyle ilgilenmediğiniz, başka hiçbir şeyin açık olmadığı, telefonunuzun, e, bilgisayarınızın, televizyonun açık olmadığı birebir bir oyun zamanı küçük çocuklar için özellikle çok çok önemlidir. Bir yandan ortamları da çocuğa uydurmak gerekir okul öncesi dönem çocuğuna. Mesela evde sürekli televizyon açık olmamalı, hatta hiç açık olmamalıdır okul öncesi dönemde. Özellikle neler yapabilirsiniz? İşte, e, güvenli hale getirmek evi de önemli gibi görünür bu dönemde. E, prizleri kapatmak, çekmecelerin kolay açılıp üstüne tırmanılır halde olmaması, dolayısıyla çekmece kilitleri de çocuğun istenmeyen davranışları konusunda biraz daha yardımcı olur bize.